Çok güzel okuyan bir çocuk.
Ne güzel.
Aşırı sorumluluk sahibi bir çocuk. Gerçekten insanı rahatlatan bir kişiliği de var. Kızımdan memnunum açıkçası. <laughs> Evet.
Ne güzel, ne mutlu.
Bunun dışında özel hayatımda çok fazla çok olumlu bir çocuk her açıdan. Çok güzel okuyan bir çocuk.
Ne güzel.
Aşırı sorumluluk sahibi bir çocuk. Gerçekten insanı rahatlatan bir kişiliği de var. Kızımdan memnunum açıkçası. <laughs> Evet.
Ne güzel, ne mutlu.
Bunun dışında özel hayatımda çok fazla hareketli bir yaşantım yok. Çalışma dönemlerimde biraz faaliyet gösteriyorum. Senaryo çalışmaları biliyorsun malum.
Tabii.
Senaryo aramak, ilginç hikayeler yakalamak. Bunun dışında spor.
Spor yapıyor musun?
İşte mümkün olduğunca tam <laughs> sporcu olarak kendimi görmüyorum.
<chuckles> Mesela ne yapıyorsun?
Yürümek en başta, evet.
Yürüyüş. Hıı.
Zaman zaman aklıma estikçe son çare olarak yapıştırıyor can simidi gibi. <laughs> Aerobik bazen yapıyorum. Ama